Arkadaşlar selamlar. Kadıköy'e kar yağmıyor dedik. Kar yağdı. 3 gündür evde yoktuk. Şimdi 3 gün sonra hayvanlarımıza bir bakalım. Ne yaptılar, ne ettiler. Kapılarını kapatıp çıktık gittik. İnsanoğlu kuş gibi. Geleceğim dedim, gelemedim. Şöyle ufaktan bir yeşillik de getirdim. Bakalım, şu kapıyı kapatalım. Hayvanlarımızı bir salalım. Bir daha görür müyüz? İnşallah görürüz. Yani şu Kadıköy'de bir santim kar olduğuna göre diğer yerlerde daha güzel olmuştur. İçeriden sesler geliyor. Hava almasın diye şöyle taşları koymuştum. Onları bir açalım. Çok mu sıkıldınız? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Eyvah, aklıma gelen başıma gelmiş. Bunlar suları döktüyse mahvolmuştur demiştim. Suları dökmüşler. Güzel bir temizlik lazım. Aklıma gelen başıma geldi. Mahvolduk. <laughs> Oğlum hasta olursanız var ya, hepinizi keserim. Şuradaki tahta yıkılmış. Onu rüzgar gelmesin diye öbür tarafa yatırmıştım. Tahta yıkılmış. <laughs> Ayak izlerine bakın. Tahtayı kaldırayım mı? Hop, durun bakayım, tahtayı kaldırayım da. Baksanıza su içiyor. Demek ki bayağıdır suları yok. Hop. Şu tahtayı düzeltelim. Garibim benim, susamış. Hay şurada bu kar birikmiş. Buz olmuş tabii. Kar değil. Buz olmuş. Evet. Bakalım. Yumurtalar ne durumda? Folluklara. Tabii üşüyünce hayvan folluğa yattı demek ki. Bakın içerisi ıslak. Bir, iki tane kahve yumurtamız var. Yerlerde başka var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Burayı dediğim gibi herhalde rüzgar esinti var diye girmiyorlar. 3 güne 2 yumurta vermişler yine maşallah. Şurayı temizleyeceğiz. Talaşın güzel yanı arkadaşlar. Bunları her taraf mahvolmadan içinden alabiliyoruz şimdi. Yumurtalarımız 2 tane. Aa, biri yeşil. Yok, kahve. Göremiyorum. <laughs> Siz görebildiniz mi? Yeşil mi mavi mi anlayamadım. Dışarı çıkalım. Yok ya, normal kahve. Pembe. Şimdi arkadaşlar ben bu hayvancağızlara bir su vereyim. Kümesi bir temizleyeyim. Mahvolmuş her yer. Yerler ıslanınca tabii yukarıya çıktılar. Baksanıza.
Guk guk. Yemi bayağı yemişler. Tabii çıkamayınca dışarıya. Su için aranıyorlar şu anda. Baksanıza. <laughs> Az bir su vardı, hemen koştular. Ben size ılık bir su getireyim şimdi. Hadi. Siz bunu içe koyun. Burası 7 hayvan için dar mı arkadaşlar? Yani 1,5 metre öyle, 2-2,5 metrede şöyle bir alan var. Bakın. Şu an susuzluktan tabii mahvolmuşlar. Kapağı açık bırakacağım. Sularını bir getireyim yine bunlara. Şu yeşilliği de dökeyim, güzel yesinler. Farklı bir şey olsun. 3 gündür çünkü hiçbir şey yemediler. İçeride buğdaydan başka bir şey yoktu. Gelin bakalım. Şöyle bir maydanoz var. Bunu doğrayacağım şimdi. Al hadi. Almaz mısın? <laughs> Al siz alın bakayım kızlar hadi. Aferin. Al. Al al. Vitamindir al. Tamam. Bunu birazdan doğrayıp vereceğim. Yemeniz lazım çünkü maydanoz önemli. Sonra şurada ıspanak ve domates var. Hop. Tek elle olunca zor oluyor. Domates diyorum ya, nar var. Hadi bakayım yiyin, yerden yiyin. Soğuk soğuk. Oh. Ne oldu? Biz yemeden nereye yiyorsunuz mu diyorsunuz? Hayırdır? 3 gün kümesi boş bıraktık. <laughs> Şuna bak. Ye oğlum ye. Vitamininizi alın. Ispanak. Burada da hamurlar var. Onları da birazdan dökeceğim. Şurada kahvaltıdan kalan, Selim Bey'den kalan patates ve yumurtalar var. Tavuk, horozlar yumurtayı çok seviyor ya. Bakın hemen. Hemen yumurtaya geldi. Tavuklara gösteriyor. <laughs> O nasıl bir kaymak lan? Bu karın üstünde bunlar üşütmez mi şimdi? Sal gitsin bir şey olmaz diyenler oldu. Baksanız arkadaşlar, tabaktaki su donmuş buz.
Beyaz eşleşti az önce, o yüzden hareketler bir hareketler. Suyu dökecekleri aklıma gelmişti de bir önlem almamıştım. Yani aklıma gelen de başıma geldi. Onun altına büyük bir taş koyup düz zeminde bırakmak istiyordum. Düşündüğümüzü yapmadık. Aklımıza gelen başımıza geldi. Su için şu anda etrafımda dolanıyorlar. Bu suyu yenilemek lazım. Işık da sönmüş. Işık vardı güya burada ama yani çok sağlam bir şey yapmadım. Biliyorum bunu. O yüzden hani karanlıkta bari kalmasınlar diye bunu yakmıştım ama çok da bir faydası olmamış. Değdikleri için bozmuşlar. Ben şunlara su vereyim. Ya öyle yaramazlık yaparsanız muhtemelen talaş olduğu için yerde çok etrafa yayılmamış. Bakın köşelere gitmemiş su. Bir de etrafa gitseydi artık ne olurlardı bilmiyorum. Hop, titriyor bu. Vallahi bir yumurta daha bekliyordum açıkçası ben. 3 güne bir yumurta daha yaparsınız diyordum ama artık strese mi girdiler, ne yaptılar bilmem. Maşallah. 2 tane. Şunun rengi biraz daha açık. Bu biraz daha pembe. Bunlar burada duracak şimdi. Ya da marketten aldıklarımızdan koyarız içine. Tamam tamam, hadi suyunuzu değiştireceğim ben. Şu kapılarını açık bırakıp git demişti birisi bana ama yapmadım. Güvenemedim kendime. Şimdi dışarısı bayağı soğuk oldu. Yani ben bile titredim son videoda. İçeride olmama rağmen ben bile titremiştim. Şuradan ışık alıyorlar hafif bir şey. Orayı da naylonla kapattım. Şeffaf naylonla.
Bunlar burada bir dolaşsın arkadaşlar. Bakın yukarıda kalmadı pek ama çatıda var. Beyaz karlarımız az az kalmış. Çok şükür bu sene gördük. Bilmiyorum daha görür müyüz İstanbul'da. Ümraniye'de, Çamlıca'da çok fazla var. Hala da yollarda yok ama parklarda falan var. Kadıköy'e bu kadar yağdığına da şükür. Bak bak hemen oraya gitti. Ne var kızım orada? Sen niye oraya gidiyorsun? Ali de güya iş şey yapacak. Erkekliğini yapacak. <laughs> Şu maydanozu doğrayıp yemlerin içine katacağım arkadaşlar. Vitamin olsun diye. Zaten çok fazla yaprağı yok. Genelde sap. Küçük küçük doğrayıp yem kovasının içine atacağım. Bunu yesinler diye. Ne yapıyorsun sen ya? Ne gösteriyorsun? Ne var orada? İyi, korktuğum başıma gelmedi. Ben en az bir <laughs> tanesi gitmiştir diyorum, donmuştur diyordum ama vicdanım hiç rahat değildi. Çok şükür. Demek ki 2-3 gün bırakıp bir yere gidebiliyoruz. Sularını tabi sabit ayarladıktan sonra. Ne oldu kızım, yumurtlayacak mı? Salayım mı sizi bahçeye? Komşunun bahçesine gitmeyeceğinizi bilsem. Ne bulacaksın ki bu soğukta? Evet arkadaşlar, bunlar böyle burada oyalansın. Ben diğer işlerimi halledeyim. Bahçeye salarsam bir de öyle bir video çekerim. Bir de onu gösteririm size. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.